Hoş bulduk Ali abim benim. Nasılsın?
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Ali abim.
Yine geldin tavuk almaya.
Ameliyatlı yarım.
Ameliyatlı yarım hemen hazırlıyorum.
<laughs>
Şovlu bir de.
Çoğulu bir de Ali abi.
Baba ne yapıyorsun? Vallahi tavuk almaya geldim. Görüyorsun değil mi?
Allah Allah.
Bal akıyor, bal.
Kafası olsa konuşur Ali abi. <laughs>
Ya işte konuşamıyor. İbrahim, yarımın biri kasanındı. Bu burada kalsın. Bu ameliyatta olacak yalnız.
Ey maşallah.
Afiyet bal olsun.
Sen bunları çıkartmasan bu kadar kemiği olduğunu bile bilmiyorlar Ali abi.
Ya işte sana ne diyorum? Bu pişmeseydi zaten böyle çıkmazdı. Görüyorsun değil mi?
Allah.
Son hamlemizi yaptık mı bu işten tamamdır.
Eline sağlık Ali abi.